Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlerin nimetleriyle donatmış olan, bizlere nimetlerin en şereflisi onu tanımayı, ona iman etmeyi nasip etmiş olan Rabbimize şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Sevgililer sevgilisi, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Onu seven, ona tabi olan, anam babam senin yolunda feda olsun diyen ashab-ı kirama selamlar olsun. Rabbim inşallah bizleri hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile hem de ona canını feda eden ashabı ile mahşerde, cennette bulaşabilmeyi bizlere lütfeylesin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Allahu Teala içerisinde bulunduğumuz şu rahmet ayında, şu mağfiret ayında, şu şeytanların zincire vurulmuş olduğu bu ayda en güzel şekilde maneviyatından istifade edebilmeyi Mevlam bizlere nasip ve müesser eylesin. Ramazan'daki bizlere ikram etmiş olduğu sahurlarımızı, ikram etmiş olduğu iftarlarımızı, ikram etmiş olduğu teravihlerimizi inşallah mukabelelerimizi en güzel şekilde razıyım kullarımın bu davranışlarından diyecek şekilde yararlanabilmeyi, eda edebilmeyi Mevlam bizlere lütfeylesin, ikram eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Allahu Teala bana anlatabilmeyi ve kendim anlattıklarımı en güzel şekilde yaşayabilmeyi, siz dinleyen kardeşlerime de en güzel şekilde anlayabilmeyi ve gerçek manada beraberce yaşayabilmeyi Allah hepimize nasip ve müesser eylesin.
Dün akşam Ramazan başlangıcı olduğundan dolayı oruç noktasında biraz daha dikkatli bir şekilde oruçlarımızı eda edebilme düşüncesiyle oruçlarımızı bozup kaza gerektiren, oruçlarımızı bozulduğunda kefaret gerektiren nelere dikkat etmemiz gerektiği hallerden bahsettik. İnşallah bu akşam Mevlam muvaffak olmayı nasip eylesin. Allah'ın izniyle oruca niyet noktasında, orucun farz olmasının şartları noktasında ve inşallah yedi kişinin oruç ile mükellef olmadığından bahsedeceğiz ve son olarak da oruç tutan kişilerin çeşitlerinden bahsedeceğiz. Yani çeşit çeşit oruç tutan kitleler vardır. Onlardan bahsetmeye çalışacağız. Mevlam muvaffak olmayı bizlere nasip ve müesser eylesin. Her işte niyet vardır. Namazda niyet vardır. Haçta niyet vardır. Bütün hayatımızda farklı bir şey daha yapsak niyetlenerek yaparız. İbadetlerin her başında niyet vardır. Ve oruçta da niyet çok önemlidir. Ondan dolayı inşallah oruçlarımıza niyet etme noktasında nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Yani şöyle soru aklımıza gelebilir. Hocam ben sahura kalkamadım. Sahurda niyet etme fırsatını bulamadım. Ben acaba yarın niyetli miyim değil miyim diye bir soru gelebilir bizim aklımıza. İnşallah onlara da değinmiş olacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Oruçta niyet. Niyet edilecek zaman bakımından oruçta niyet iki çeşittir. Oruç edilecek bakımından, zaman bakımından oruçta niyet iki çeşittir. Birincisi geceden niyetlenmek ve belirlemek şart olmayan oruçlar. Yani illa akşamdan veya illa akşam namazının peşine veya illa sahurda kesinlikle niyet etmem gerekiyor demeyeceğimiz, yani şart olmayan biraz daha zamana yayılan niyetten bahsedeceğiz. Bu da tekrar ediyorum, geceden niyetlenmek ve belirlemek şart olmayan oruçlar. Bu birincisi Ramazan orucu. Ramazan orucunu gece niyetlenmek şart değildir illa. Yani illa ben bunu gece sahura kalktım niyetlendim. Eğer sahura kalkamazsam niyetsiz kaldım diye bir şey yok. Şart değil o kadar. Ve nafile oruçlar aynı şekilde gece niyetine veya da sadece akşamdan niyetlenme şartı yoktur. Nezri muayyen denilen vakti belirtilmiş adak oruçlar. Yani ben şu zaman geldiğinde oruç tutacağım diye bir adak adamışsan o adağı yerine getirirken niyetlenmenin vaktinin biraz daha yaygın olduğundan bahsedeceğiz inşallah. Hangisidir? Diyor ki Ramazan orucu, nafile oruçlar ve vakti belirtilmemiş adak oruçları niyetin evvel ve vakti günün dolunması, akşam güneşin batmasından başlayıp niyetin ahir son vakti günün dolunması, yani son vakti kuşluk vaktinde veya gün zevale öğle vaktinden bir saat öncesi. Yani niyetimiz akşam namazında başlar. Yani iftarını bozdun, yarına niyetlenmeyi akşam namazında başlayabilirsin. Yatsıda başlayabilirsin. on ikide başlayabilirsin. Gece imsakta başlayabilirsin. Gece imsakta yapmadın, kuşluk vaktinde başlayabilirsin. Veya da kuşluk vaktinde yapmadın, tabii ki yemeyeceksin, içmeyeceksin. Hiç orucu zarar verecek şeyler yapmayacaksın. Geldi öğleyin vaktine bir saat kaldı. O zamana kadar niyetini niyetlenebilirsin. Hangilerinde? Ramazan orucunda, nafile orucunda, bir de zamanını belirlemiş olduğun adağın varsa adak orucunda niyetini akşam ezanından öğleyin vaktine bir saat kalana kadar niyetini herhangi vakitte yapabilirsin. Ama şunu söyleyelim. Ramazan'da bir Müslüman Allah'ın izniyle Ramazan sevincini yaşarken içerisindeki şu niyeti de yaşıyor aslında. Yani dile getirmese bile, lisana getirmese bile Ramazan geldi elhamdülillah biz bir ay boyunca oruç tutacağız diye otomatikmen niyetlenme bile Allah'ın izniyle yeterlidir. Çünkü Müslümanın Ramazan'a niyetlenmesi, yönlenmesi, bir ay orucumuz var elhamdülillah demesi Allah'ın izniyle niyettir. Tabii ki bir nevi işin daha sağlam olsun diye onu dil ile, lisan ile her akşam da söylemekte fayda vardır arkadaşlar. Diğeri de, diğer niyete geçiyoruz. Bu neydi? Yani geceden vakti başlayacak, akşam ezanından vakti başlayacak. Son vakti de öğleyine bir saat kalana kadar olan niyetti. Şimdi de geceden niyet edilmesi ve belirlenmesi şart olan oruçlar. Şimdiki söyleyecek olduğum oruçlar geceden niyeti belirlenmesi şart olan oruçlardır. Bunlar Ramazan orucu, yani Ramazan orucunun kazaya kalmışı. Ramazan orucunun kendisi değil. Ramazan orucunu tutamadım da kazaya kaldı. Ramazan orucunun kazaya kalmışı veya da bir nafile orucu tutarken nafile orucu bozduğun zaman vacip oruca dönüşür o.
Vacip oruca dönüştüğünden dolayı o orucu tutarkenki niyet akşam yapılacak olan niyettir. <clears throat> Ve kefaret oruçları. Kefaret oruçları, yani Ramazan'da kefareti getirecek bir oruçta yanlışlık yapmışsan, senin üzerine kefaret altmış bir gün gelmişse o kefaret orucuna niyetlenirken, bir de Ramazan'da tutamadığın günün kazasını yaparken, bir de nafile orucu tutarken bıraktın, o da kazaya kaldı, senin üzerine vacip oldu. Onu da aynı şekilde ne yapıyorsun? Bunların niyetlerini akşamdan yapıyorsun. Vakti bir de vakti belirlenmemiş olan adak orucu. Belirlenmiş olan adak orucunun niyeti akşam namazından öğle namazına bir saat kalana kadar devam eder. Ama vaktini belirlememiş olduğun, yani şu zaman değil de ileriki bir zamanda adak adıyorsun, ileriki bir zamanda o adağı yerine getireceksin, oruç tutacaksın. O orucu tutacağın zaman onun niyeti akşamdan yapılacaktır arkadaşlar. Rabbül Alemin halis niyetlerle beraber ibadetlerimizi yerine getirmeyi bizlere nasip ve müesser eylesin inşallah. Evet, orucun farz olmasının şartları var arkadaşlar. Yani oruç kimlere farz? Elhamdülillah. Bilgilerimizi tazelemiş oluyoruz. Zaten bunları bildiğimiz konular. Lakin tebliğ, telkin devamlı almak gerekmektedir. Her bilen bir kişi ben biliyorum diyerek bir kenara atsa kendisini cahil kalır, unutur. Ondan dolayı Kur'an-ı Kerim bizlere ne yapıyor? Namazı bir yerde öğretebilir. Namazı bir iki ayette namaz kılın diye emir haline getirebilir. Ama yüze yakın, belki de yüzün üzerinde belirli ayetlerde Allahu Teala devamlı bizlere namazı telkin ediyor. Hatırlatıyor bizlere. Hatırlamakta fayda vardır arkadaşlar. Birincisi, Müslüman olan her kişiye Ramazan orucu farzdır. Yani Ramazan orucu farz olması için kişinin Müslüman olması gerekmektedir. Ve diğeri baliğ olması, yani erginlik çağına ermiş olması gerekmektedir ki bu kişiye Ramazan orucu farz olsun. Akıllı olması, mecnun olmaması. Mecnun olan, olan bir kişi mesul değildir. Akıllı olan bir kişi Ramazan orucundan mesuldür. Sağ ve sağlıklı olması. Yani bir kişinin Ramazan orucunun ona farz olabilmesi için o kişi sıhhatli olması gerekiyor. O kişi sağlıklı olması gerekiyor. Yani sen doktora gittin ama hakikaten işin ilmini bilen doktora gittin. Yani biraz da inancı olacak olan bir doktordan ben bahsediyorum. Doktora gittin. Doktor sana tıbben diyor ki sen oruç tutarsan ciddi manada ölüme seni götürecek bir hal ile karşılaşacaksın diye sana ciddi manada bir uyarı verdiği halde sen oruç tutarsan o oruç sana farz değildir. Allah muhafaza eylesin, haram olan oruçların içine girer belki de. Neden? Ciddi manada sağlığını tehlikeye atıyorsun. Ama şunu duyanlar, bu sözlerimi duyanlar şunu zannetmesin. Tamam ben ufak bir hasta oldum, hastalığım kötülüğe gidiyor. Değil. Ciddi manada. Herkes kendi hastalığını bilir. Gerçek manada seni yoruyorsa, gerçek manada seni sıkıntıya sokuyorsa ve gerçek manada işin ilmini, maneviyatını bilen doktorlar tarafından sana yasak gelmişse bu uygulamayı uygula. Ama keyfiyete dökmüş olduğun bir hastalık ile uygularsan yarın mahşer günü hesabı Allah ile göreceksin. Sen ile Allah arasında kalan bir şeydir o. Evet. <clears throat> Diğeri de mukim olmak. Mukim olan bir kişiye, yani kendi memleketinde, yani kendi evinde, kendi doyduğu, kendi yaşadığı, kendi kazandığı memleketinde olan her kişiye oruç nedir? Farzdır. Yolcu olan bir kişiye oruç farz değildir. Ve burada da bayanları konu alan bir şey, özel hal durumunda olan bayanlara da oruç farz değildir. Tutamadığı günleri sonradan eda edecekler. <clears throat> Bir de değerli kardeşlerim, yedi sınıf kişiler vardır ki bunlar, bu kimseler oruçlarını yiyebilirler. Yani bu kişiler oruç tutmayabilirler. Aslında diğer konu ile çok birbirine yakın. Birincisi hasta. Bunu açıkladım. Çok detayına girmeme gerek yok. Hasta olan bir kişi kendini gerçekten çok ciddi manada zaruret halinde hissediyorsa bu kişi orucunu yiyebilir. Misafir olan bir kişi misafirlik noktasında yolcudur. Yolcuya farz olmadığından dolayı bu kişi isterse kendisine kalmış orucunu tutmayabilir. Demin de söylediğimiz gibi kadınların özel halleri, onlar oruç tutmazlar. Oruç tutmaya gücü yetmeyen hamile kadınlar veya da çocuğuna zarar olduğunu takdir edecek, yani ciddi manada oruç tutarsa çocuğuna zarar gelecektir. Bunu bilen kişilerden oruçtan mükellef değillerdir. Ve de şeyhi fani diyor. Yani orucu tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar da oruç ile mükellef değildir. Ne güzel bir Rabbimiz var. Ne güzel bir Mevlamız var. Ne güzel bir dinimiz, İslam'ımız var. Bizlere her şeyde kolaylık veriyor Allahu Teala. Her şeyde kolaylık veriyor. Haccında kolaylık veriyor. Zekatında kolaylık veriyor. Fitrende kolaylık veriyor. Orucunda kolaylık veriyor. Namazında dahi kolaylık veriyor. Onun hakkını verebilmeyi Mevlam bizlere nasip etsin inşallah. Verebilmeyi nasip etsin inşallah. Tembellikten bizleri muhafaza eylesin inşallah. Bir de arkadaşlar şu en son anlatacak olduğum konular, herkes kendisini şöyle bir aynasına bakacak. Herkes kendinin Müslümanlığını şöyle bir test edecek. Herkes kendi Müslümanlığının muhasebesini yapacak. Yapmak zorundayız. Bugün Allah için ne yaptım? Bugün orucumun hakkını verebildim mi? Bugün fakirlerin yanında olabildim mi? Bugün insanları sevindirebildim mi? Bugün ibadetlerime dikkat edebildim mi? Bugün alim noktasında alimlik yapabildim mi? Hocam biz alim miyiz? Herkes alimdir. Herkes bildiği kadarıyla alimdir. Her bilen bildiğiyle amel eden kişi amildir. Sen namazı, beş vakit namazı nasıl kılınacağını biliyorsan, abdesti nasıl alınacağını biliyorsan, Kur'an'ı nasıl okunacağını biliyorsan, Kur'an'ın ayetlerini, meallerini nasıl okunacağını, nasıl takip edileceğini biliyorsan, sen kendi çapında alimsin. O okuduklarından amel edersen inşallah alim noktasındasın Allah'ın izniyle. Ondan dolayı gelecek olduğumuz nokta bir yere işaret edeceği için ilk başta ön doldurmasını yapmak için bunu söylemiş olalım. Oruç tutanların çeşidi. Bir, cahillerin orucu var. İki, alimlerin orucu var. Üç, enbiya ve evliya, Allah dostları ve peygamberlerin oruçları var. İlk baştaki cahillerin orucundan Allahu Teala bizleri muhafaza eylesin. Rabbim peygamberlerin ve Allah dostlarının oruçlarına erişemeyiz biz. Ama alimlerin orucu gibi oruç tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cahillerin orucu bu bedende iştah ve şehvetin tatmin yeri ve aracı olan iki azayı, yani mide ve cinsel organı mahrum etmekten ibaret olan avamın orucudur. Yani bu cahil noktada oruç tutan kişi iftar vakti geldiğinde hemen yemeğimi yiyeyim, gıybetimi edeyim, Dedikodumu edeyim, şunları yapayım, bunları yapayım. Yani dili gıybette, gönlü gıybette, gönlü oynayışta, aklı farklı yerlerde, aklı midede, midesi yemekte ve orucunu tuttu. Allah acaba benim orucumu kabul etti mi, kabul etmedi mi derdi yok, dertlenmesi yok. Bir sıkıntısını çekmiyorsa bu kişinin orucu cahiliyet orucu diyor. Cahil orucu. Tekrar ediyorum. Aklı midesinde, aklı nefsinde, aklı yemekte, aklı içmekte, şu oruç bir bitse de bir rahatlasak derdi ile yürüden bir kişinin orucu cahil orucudur. Yani acaba Allah benim orucumu kabul etti mi diye düşünmeyen kişinin diyor orucu cahil orucudur diyor. Ve alimlerin orucu bu havasın özel kişilerin orucudur ki Allah o özel kişilerden olmayı bize nasip etsin. Zor değil arkadaşlar. Haramlara dikkat edeceğiz. Haram yemeyeceğiz. Ufak bir sıkıştığımızda bankanın kuyruğuna gitmeyeceğiz. Ufak bir sıkıştığımızda krediye koşmayacağız. İnsanlardan geleni veya da kazancımızdan bize gelecek olanı kesinlikle test edeceğiz. Helal mi geliyor, haram karışıyor mu diye dikkatli olacağız. Namazlarımızı kılacağız, oruçlarımızı sıhhatli tutacağız. Allah'ın izniyle kötülüklerden, kötü zanlardan, insanlara zulmedecek davranışlardan beri tutacağız. Beri olacağız, gıybetten men edeceğiz kendimizi. Biz de oluruz Allah'ın izniyle değerli kullar. Biz de oluruz o özel kullardan. Allah özel kullardan olmayı nasip eylesin. İşte o özel kullar alimlerin orucu, yani yemezler, içmezler, cima etmezler ama orucun sevabını engelleyecek gayri masiyeti diğer günahları da işlemezler. Allah'ın izniyle. Cahilin orucu ne? Yemiyor tamam, içmiyor tamam, tamam hanımınla bir arada olmuyor tamam ama ne yapıyor? Dil gıybetten geri durmuyor, dil kötülükten geri durmuyor, küfürden geri durmuyor, akıl başka yerde, mide başka yerde, söz başka yerde. Ne oluyor? Orucunu götürüyor. Ama alim kişi ne olur? Yemez, içmez, aile münasebeti yapmaz ama diğer gayri kötülüklerin en ufağından en büyüğüne kadar hata yapmamak için dikkat ederler. Rabbim onlardan bizlere eylesin inşallah. Hayırlı şekilde oruçlarımızı tutabilmeyi bizlere lütfeylesin. Ve enbiya oruçları, peygamberler ve velilerin orucu, onlar zaten Allah-u Teala'nın özel kullarıdır. Rabbim onların şefaatine bizleri nail eylesin. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Onu görmedik, onunla yiyemedik, onunla aç kalamadık, onunla cihad edemedik, onun gülüşünü, tebessümünü göremedik, onun ağlayışını göremedik. Ama ya Rabbi canı gönülden onu sevdik ya Rabbi. Canı gönülden ona iman ettik ya Rabbi. Şefaatine bizleri nail eyle inşallah.
Evet arkadaşlar, bir de <clears throat> oruç tutanların bayramı var. Bunu da işleyelim. Ondan sonra şöyle peygamberden bahsetmişken, onun sevgisinden, onun muhabbetinden bahsetmişken, şöyle Ebu Bekir ve peygamberin arasındaki muhabbetten, aşktan biraz bahsedelim değil mi? Onların bizim lisanımızla onların sevdasından bahsedelim biraz değil mi inşallah? İnşallah. Oruç tutanların bayramı, oruç tutanların bayramı üç çeşittir. Cahillerin bayramı, alimlerin bayramı, peygamberler ve evliyaların bayramı. Cahillerin bayramı, akşam olduğunda iftar ederler, istediklerini yerler ve içerler. Bizim bayramımız budur derler. Lisana getirmese bile yemek, içmek onun için bir bayram olur. Değil mi? Zevk köşe olur. Hiç yerken Afrika'yı düşünmez. Hiç yerken mağduru düşünmez. Hiç yerken Allah'tan gelen bu rızkın kurban olduğum Mevlam'ın verdiğini düşünmez belki. Sadece yemeği düşünür, sadece içmeyi düşünür. Bunun bayramı akşam iftarıdır. Cahiller bayramı, Mevlam muhafaza eylesin. Alimlerin bayramı akşam olduğunda iftar ederler. Eğer Allah Azimuşşan tuttuğumuz oruçtan razı oldu ise, razı oldu ise bizim bayramımız budur. Eğer razı olmadıysa bizim halimiz nice olur diye tefekkür ederler, çok düşünürler. Allahu Teala gerçekten tefekkür etmeyi bizlere nasip eylesin. Şöyle başımızı yastığımıza koyduğumuzda sadece çocuklarımız gelecekte acaba ne iş yapacak? Biz acaba gelecekte neler yapacağız düşüncesi değil de veya da şunları kazandık, bunları kazandık, bunları kaybettik düşüncesi değil de yarın mahşer günü halimiz nice olur? Acaba Allah bizden razı mı? Acaba ibadetlerimiz bizlerden razı mı diye tefekkür edebilmeyi Mevlam bizlere nasip eylesin inşallah. Peygamberlerin ve evliyaların bayramı onlar da rüyatullah'tır. Allah Teala'yı zamandan ve mekandan münezzeh olduğu halde ahirette görmeleridir. Onlar Allah Teala'nın rızasını mustaktırlar, istemektedirler. Rabbim bizlerden razı ol. Rabbim bizleri peygamberimizin şefaatine nail eyle. Evet, Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar çok severdi ki, öyle çok severdi ki Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz ile beraber çocukluğu beraber geçti. Peygamberimizden iki yaş büyüktü Ebu Bekir. Ama Peygamberimiz daha peygamber olmadan bile birbirlerine karşı çok büyük bir saygı, çok büyük bir sevgi vardı, muhabbet vardı. Ne zaman ki Allah'ın Resulü kırk yaşına geldi, Peygamberlik mührünü aldı. Ebu Bekir'in kulağına onun peygamber olduğu gitti. O söylediyse doğru söyledi ifadesiyle sıddık oldu. Peygambere karşı aşıklığı ve muhabbeti daha fazla arttı. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidde Kur'an okurken müşrikler gelir. Anlatmadan şöyle bir şey söyleyeyim. Hazreti Ali radıyallahu anhuma derler ki, ey Ali, senden daha cevval, senden daha cesur olan bir kişi var mı dediğinde Hazreti Ebu Bekir benden daha cesurdur demiştir. Nedenini sorduklarında bu olayı anlatmıştır. Bir gün Peygamberimiz Kur'an okurken müşrikler gelir, Allah'ın Resulü'nü orada bizim tabirimizle söyleyelim döverler. Ve Hazreti Ali der ki, birkaç sahabe de der ki biz de oradaydık. Hiçbir şey yapamadık. Ama baktık ki uzaktan bir kişi geliyor böyle, tozu dumana katmış bir kişi geliyor. Yaklaştı, baktık ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Ve geldi, ne yapıyorsunuz? Rabbim Allah'tır diyen bir kişiye zulmetmekten korkmuyor musunuz, utanmıyor musunuz dedi. Ve Ebu Bekir'i bu, bu sefer Peygamberimizi bıraktılar. Ebu Bekir'e döndüler. Ebu Bekir'in ağzı burnu, burnu kemikleri kırıldı. Kan revan içerisinde kaldı ve bayıldı. Etrafında Ebu Bekir'in çevresi genişti. Etrafında duyunca oraya geldiler ve Ebu Bekir'i evine götürdüler. Annesi o zaman daha iman ile müşerref olmamış. Annesi Ebu Bekir'i hem tedavi ediyor hem de kendi başına söyleniyor. Sana demedim mi bırak onun peşini. O Muhammed'i bırak demedim mi bak sen onun yüzünden bu hale geldin. Ebu Bekir ayılır. Annesi ona çorba verecektir. Ebu Bekir'in ilk sözü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nerede, iyi midir? Bu sefer annesi der ki onun yüzünden başına neler geldiyse geldi. Ye sen çorbanı. Vallahi onun iyiliğini görmeden, onun sağ olduğunu görmeden hiçbir şey yemem. Bu sefer annesi mecbur kalır. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı peygamberin yanına getirir. Aşka bak, muhabbete bak. Ve peygamberimiz onu gördüğünde çok üzülür ve ağlar. Ya Ebu Bekir, bu haldeyken buraya neden geldin? Ya Resulallah, seni görmeden, sağ salim olduğunu bilmeden ben nasıl yaşardım? Elhamdülillah seni sağ salim gördüm der. Tabi annesi o olayı takip eder. Onların aşkından, onların muhabbetinden etkilenir. Peygamberimize der ki Ebu Bekir, ya Resulallah, kapının arkasında olan anneme dua et de iman etsin. Annesi orada iman şerbetini içer.
Ve bir gün yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in yanına gider. Ebu Bekir babasının iman etme noktasında Peygamberimizden dua ister. Ya Resulallah, dua et de babam iman etsin, artık yaşı geldi çok. Allah'ın Resulü dua ettiğinde babası iman eder. Hazreti Ebu Bekir eğilir yere hüngür hüngür ağlamaya başlar. Sevinçten mi ağlar acaba? Babam iman etti, ondan mı ağlar? Yok. Neden ağlar? Yine peygamber ağlar. Der ki ne oldu? Ya Resulallah, sana ağlıyorum. Çünkü yıllarca amcanın iman etmesi için uğraştın. O iman etmedi. Onun sevincini sen yaşayamadın. Ben babamın sevincini yaşadım. Sen sevinemedin diye ağlıyorum der. Rabbim bu aşkı bizlere de nasip eylesin inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Bizleri evlerinize misafir ettiniz. Allah sizi cennetine misafir eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.